Herkese merhaba. Bugün sayfa 66'daki Sıra Sizde uygulamasını yapacağız gençler. Burada rastgele 20 adet sayıyı listbox 1 nesnesi içine ekleyiniz diyor. Daha sonra butona tıkladığınızda listbox 1 nesnesindeki tek sayıları listbox 2 nesnesine, çift sayıları ise listbox 3'e aktaran programı yazacağız. Şimdi ben bunun tasarımını yaptım. Fazla uzatmadan hemen kodları inceleyelim. Şu anda tasarımımız bu. Bir tane buton, bir tane de onun altına buton yaptım. Bu rastgele sayıları listbox'ın içine atıyor birin. Bu ise girilen sayıları, yani listbox 1'in içindeki sayıları kontrol ederek nasıl kontrol ediyoruz bunu onu da anlatacağım. Listbox 2'ye tekleri, 3'e de çiftleri ekliyor. Yani burayı listbox 1'e girilen 20 tane sayıyı tek ve çift olarak ayırıyor. Şimdi kodlarımıza gelelim. Buton 2. Bakınız. Ne yapıyor üstteki buton? Yani şu butonumuz buton 2. Hemen şuradan bakabiliriz. Bakınız name buton 2. Üstteki butonumuz bu. Rastgele sayıları getirecek olan. Öncelikle random metodunu kullanıyoruz burada. Random metodu nesne tabanlı programlama olduğu için bu şekilde kullanılıyor. Random sayı, sayı adında bir sayı adında ve random tipinde new random. Bu yazım şekli bu şekilde. Yeni bir random sınıfından bir nesne oluşturuyoruz sayı adında. Daha sonra for int i, bu for döngümüz. Yani 0'dan 19'a kadar. Yani 20'den küçük olacak şekilde. Yani 20 kere saydırıyor sonuç olarak. 20 kere saydırıyor. Neyi saydıracağız 20 kere? Rastgele sayı üretmeyi ve bu sayıyı, üretilen sayıyı listbox'ın içine, listbox 1'in içine eklemeyi. Şimdi şu satırı inceleyelim. Int x diye bir değişkenimiz var. Sayı neydi? Sayı random tipinde, random sınıfından ürettiğimiz bir nesneydi. Yukarıda yaptık onu. Sayıyı next 0 100. Bu şu demek. 0 ile 100 arasında rastgele bir sayı üret demek. Yazımı bu şekilde. Random böyle kullanılıyor arkadaşlar. Sayı nokta next 0 100. Atıyorum 10 ile 50 arasında isteyeceksen 10,50 diyeceksin. X'in içine ne attık? Rastgele üretilen sayıyı attık. Daha sonra x değerimizi listbox 1'in içine ekliyoruz. Bu şekilde 20 kere for döngümüz çalışıyor. Ve 20 tane rastgele üretilen sayıyı listbox 1'in içine eklemiş oluyoruz. Daha sonra buton 1. Buton 1 hangisi? Şu sayıları dağıt butonu. Bu da tek ve çift olarak dağıtacak. Şimdi bakınız. Burada ben buraya 20 de diyebilirdim. Ama şöyle bir şey kullandım. Listbox'ın uzunluğu ne kadarsa o kadar. Listbox 1.items count. Bu şu demek. Listbox 1'in içindeki eleman sayısı kadar. Döndür. Sıfırdan başladığı için küçüktür dememiz yeterli. Birden başlasaydık küçük eşittir desem daha mantıklı olurdu. Her seferinde bir artırıyoruz.
Döngümüzün içine gelelim hemen. Sayının içine ne atacağız? Convert to int 32 listbox 1.items i. Şimdi listbox 1.items i. I burada ne? Listbox 1'in içindeki elemanın indisi. 0. 1. 2. 3. elemanı gibi düşünün. 0. elemanı alıyor. Ne yapıyor? Sayının içine atıyor. Daha sonra sayıyı ne yapıyoruz? 2'ye bölüyoruz. 2'ye mi bölüyoruz? Hayır. 2'ye bölüyoruz derken 2'ye bölümden kalanı buluyoruz. 2'ye bölümden kalan bir sayının sıfırsa o sayı çifttir. 2'ye bölümden kalan 1 ise o sayı tek sayıdır. Burada bunu kontrol ediyoruz. Eğer 2'ye bölümden kalan sayı 0 ise bu çifttir. O zaman bunu listbox 2 items at sayı diyoruz. Yani listbox 2'nin içine çift sayıları ekliyoruz arkadaşlar. Listbox 3'ün içine de tekleri. Yani bir sayı çift değilse otomatik olarak tektir. Tekleri de nereye atıyormuşuz? Listbox 3'ün içine. Ben az önce bunu karıştırmış olabilirim. Sanki 2'ye tekler demişim gibi geldi ama neyse. Kod da bu şekilde. Programın çalışması oldukça basit. Şimdi bir deneyelim programımızı. Rastgele sayıları getirdim. Bakınız sayılar geldi. Rastgele sayılar. 20 tane. Sayıları dağıt dedim. Bakınız 62, 0, 30 çiftleri buraya attı. Tekleri de buraya attı. Bu soruda bu kadardı. Diğer örneğimizde, diğer sıra sizde uygulamamızda görüşmek üzere. İkinci sayfa 66'da iki tane sıra sizde var. Diğerini de ekleyeceğim. Bu birinci sıra sizde diyelim.